Bundan yaklaşık kaç ay önce çektim bilmiyorum ama o zamanlar 57 mangam vardı. Şimdi en son sayımda 98 mangam var. Ve bunu aranızdan birkaç kişi fark etmiş. Sen fark ettin, sen fark ettin, belki de sen fark ettin. Ve dedin ki Ebru, Ebru güncel manga videosu çek. Ben dedim ki çekerim. Ve nasıl Tokyo Revengers gömleğim nasıl? Nasıl? Bir de sana çok önemli bir soru soracağım. Bunu videonun başında soracağım çünkü çok önemli, tamam mı? Ben şimdi bu Tokyo Revengers gömleğini dışarıda giymek istersem arkadaki o kocaman işaret yüzünden laf yer miyim ya da dövülür müyüm? Çünkü dışarı giymek için aldım. Gömlek olarak aldım. Dışarı giymek için aldım. Ve dışarıda giyemiyorum çünkü korkuyorum. Şu işaret yüzünden. Bunun arkada daha büyük işareti var. Bu işaret yüzünden sorun çıkar mı? İlk manga koleksiyonu videom buradan izleyebilirsin. O videoda gösterdiğim mangaları dün gece bir not aldım. Onun devamını göstereceğim. Onları da birazcık göstereceğim hani neler var diye. Bir de yeni aldıklarımı falan göstereceğim. 1, 2, 3, 4 rafım mangalarla dolu şu an ve burada iki tane de, üç tane de şurada, aşağıda, şurada duruyor. Onların hepsini göstereceğim. <laughs> Mangalarımı gerekli şeyler, komik şeyler, komik şeyler yani bank çizgi roman, komik şeyler, arka bahçe çizgi roman dükkanından alıyorum. Yani genelde gördüğüm her yerden alıyorum ama genelde uygun fiyatlı olanları seçmeye çalışıyorum. Yani uygun fiyatlı hangi sitelere varsa ondan alıyorum. Böyle buradan şu şekilde sırayla gideceğim. Hazır mısın? Bence de hazırsın. Bunlar manga mı bilmiyorum. Yani webtoon ama kitap olarak basılmış hali. Kalp Çarpıntısı 1 ve 2. cilt. Ama çok kötü bir şey oldu. Ne olduğunu hemen söylüyorum. Bazı muhafazakar <laughs> aileler içindeki iki erkeğin birbirine sevgi duymasından kaynaklı rahatsız olduğu için artık bunlar internet üzerinden satış değil, mağazadan satış yapılacakmış. Mağazada da isteğe göre getireceklermiş. Ben bunu öğrenir öğrenmez 3. cildini de sipariş ettim. Kalp Çarpıntısı. Ben birinci cildini almıştım ilk çünkü konusu ilgimi çekmişti ve genelde Türkiye'de bu şekilde iki erkeğin birbirine hissettiği duygular hakkında çok basılmıyor kitaplar vesaire olduğu için. Merak edip almıştım ve çok sevdiğim için ikinci cildini almıştım. Ama üçüncü cildini alamadan da yasak getirildiği için üçüncü cildini sipariş verdim. Umarım elime ulaşabilir. Kalp Çarpıntısını ben tavsiye ediyorum çünkü Türkiye'de genelde böyle şeyler basılmıyor. İşte iki aynı cinsin birbirine olan duygusuyla alakalı kitaplar çok basılmadığını düşünüyorum. O yüzden yaşın tutuyorsa ve homofobik değilsen okumanı tavsiye ederim yani. Zaten içindeki çizimleri gösterdim. Kısa ve samimi tatlı bir kitap olduğunu düşünüyorum. İlgin çekerse bakabilirsin. Sonra Naruto'nun ilk 4 cildi var. Naruto'nun devamını getirmedim çünkü animesini izlemeye başladığım için hala ilk 4 cildi var. Bunu detaylı bir şekilde göstermeyeceğim çünkü bu videoda zaten göstermiştim.
Naruto'nun 4 cildi. Sonracığıma Vaat Edilmiş Joker'in ilk 4 cildi vardı önceki manga koleksiyonumda. Şimdi 5. cildi de eklendi. Vaat Edilmiş Joker'i daha okumadım hepsini çünkü dediğim gibi yavaş basılıyor bir tık. Vaat Edilmiş Joker'in 1. ve 2. sezonunu izlediğim için mangasını okuyacağım. Yani okumayı istiyorum çünkü 2. sezon daha farklı ilerliyormuş mangada. Ama yavaş basıldığı için şu an okumuyorum. Yani arada bir istediğim cildi açıp okuyorum, bırakıyorum. Çünkü hani hepsi tamamlanmadan okumaya başlarsan hep yenisini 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 beklemek bir tık insana işkence olduğunu düşünüyorum. Haikyuu'nun ilk 8 cildi. Önceki manga koleksiyonumda da ilk 7 cildi vardı. 8. cildi anca basıldı. 8. <laughs> 8. cildinin kapağı çok hoşuma gidiyor gerçekten. Böyle bir tatlılık var yüzünde, kapağında. Kageyama var. <laughs> Haikyuu'nun ilk 7 cildi şu şekilde. Bunu daha önce göstermiştim manga rafımda. Bu kelimeyi bir daha söylemeyeceğim. Şurada köşede kenarda linki var. Oradan istersen izlersin, istemezsen izlemezsin. 8. cildi de şu şekilde. Baskısı, içi, dışı vesaire vesaire. Dediğim gibi Türkiye'de birazcık basımları yavaş olduğu için yavaş yavaş <laughs> ayda yılda bir kere bir cildi çıktığı için bunu da baştan sona bu arada iki kere okudum. 8. cilt gelmeden önce okumuştum ilk 7 cilde kadar. 8. cilt gelince tekrar 1'den 8'e kadar okudum. Hani böyle <laughs> okuyor okuyor ezberleyeceğim herhalde artık. Daha önce manga videosunda göstermediğim mangalardan biri Ikigami'nin ilk 6 cildi. Zaten ilk 6 cildi var diye biliyorum. Kaç cilt olduğunu bilmiyorum gerçi. Türkiye'de şu an 6 cildi var. Ikigami'yi 6 cildini aynı anda aldım. Yani 1 ve 2'yi bir zaman almıştım. Onlar daha gelmeden 3, 4, 5, 6'yı da gidip kendi ellerimle almıştım. Arka Bahçe Kitap Evi'nden. Bunu yorumuna çok güvendiğim birkaç tane arkadaşım bana önerdi. Bunu daha önce videolarıma söylemiştim. O yüzden aldım ve ilk cildini okulda okumuştum. Hani okulda okumama rağmen hepsini anladım ve böyle bir tık etki bıraktı.
やるか。ああ、兄弟。
Bu okumadım. Ne alakalı onu da bilmiyorum ama Yengeç Gemisi manga. Yengeç Gemisi mangayı Tokyo Ghoul'un 7. cildini alırken hani böyle hoşuma gitti. 8 liraydı. Ben dedim ki al dedim bari ne olacak ki dedim. Ama hala okumadım ve manga gibi gitmiyor yani. Mangalar hani tersten başlar ya normal kitaplara göre. Bu düz yerden başlıyor. Neyle alakalı olduğunu, ne olduğunu hiç bilmiyorum. Başrol karakter yakışıklıya benziyor. Güzel kadın var mıdır acaba içinde? Made in Abyss'in ilk 4 cildi.
Bunda bak yaş kısıtlaması var. Artı 16. Bunu da bir arkadaşımın önerilerine göre almıştım. Yani konusunu falan bilmeden. Arkadaşımın yorumuna göre kitabın konusu birazcık karanlık olduğu için biraz fazla kafa yormak gerekiyormuş. İşte çok yazı varmış ve bir sürü şey anlattığı için bir tık zorlanabilirmişsin psikolojik açısından. Yani okuldan sonra en azından okumak için. Ama ben daha okumadığım için bir şey <laughs> diyemiyorum. Ama çizimleri falan gerçekten çok hoş duruyorlar bence. Tatlı bir şeye benziyor. Konusu öyle olmayabilir ama. <laughs> Sessizliğin Sesi ilk 3 cilt. Sanırım Türkiye'de zaten ilk 3 cildi basılmış. Ben bunun animesini izlemiştim ve kahrolmuştum. Hani başrol çocuğa çok sinirlenmiştim aslında. Sonradan sevmiştim aslında. Spoiler veriyordum aslında. Hani mangasını al da dedim, hani filmini açıp izlemek yerine arada bir mangasını okursun. Kitap okumak çünkü önemli, yararlı şeyler. Kitap okumak vesaire. Ben de o yüzden aldım. Zaten dışı da çok hoş gözüküyor. Sürekli büyüme evrelerini falan gösterdiği için bence hoştur. İblis Keser. Mangası bence çok tatlı. Çizimleri vesaire olsun. Kardeşim mangasını komple internetten okudu. Ve ben baktım baktım dedim ki Ebru dedim mangasını al dedim. Zaten çıktığı an aldım. Çıktığı ilk gün basma belli değil. <laughs> İnternete koyulduğu ilk gün aldım. Pişman değilim. İkinci cilde çıkıyor şimdi. Dediğim gibi ayda yılda bir kere çıkarttıkları için <laughs> bunu da bir tık uzun sürecek beklememiz. Ama olsun. Gençlik Yolculuğu ilk 8 cildi. Diğer manga <laughs> videomda ilk 7 cildini göstermiştim. Artı olarak 8. cildini aldım. Gençlik Yolculuğu'na sanırsam önceki videomda klişe demiştim. Ama çok klişe olduğunu düşünmüyorum. Çünkü animesini tekrar izleyince içindeki psikolojik olaylar, duygusal olayları falan tekrar gözden geçirince bence bayağı etkili ve tatlı, tatlı da değil, psikolojik de değil ama böyle hani etkileyen bir manga ve anime olduğunu kanaatine vardığım için sözümü geri alıyorum. <laughs> Bu da 8. cildi. Dragon Ball. Bunu önceki manga videomda okudum dedim mi hatırlamıyorum ama bunu okudum. Beğendim ama hani böyle diğer 3 ve 4'ünü almayı planlamıyorum. Kuroko'nun Basketbolu ve 7 Ölümcül Günah. İkisini de hala okumadım. Çünkü elimdeki animeleri bitirmeye çalışıyorum. Bunları okursam animelerini izlemeye iktireceğim kendime. O yüzden daha okumadım. Tokyo Ghoul ilk 6 cilt ve İtalyanca 7. cilt. Tokyo Ghoul'ün ilk 5 cildini aldıktan sonra 6. cildini de aldım. Artı olarak manga koleksiyonuma ekledim. 7. cildin Türkçe basımı bulunmuyor. Yani hala basılmadı. Ya basıldı. <laughs> İlk 14 cildi Türkiye'de var. 7. cildi stoğu tükendi. YT yeniden basılması gerekiyor. Ben de kuduruk Ebru bekleyemedi. Yani aslında bekledim ama ikinci elcilerden vesaire vesaire ararken internette Tokyo Ghoul 7'yi yani bunu gördüm. Ve bunu görünce dedim ki aa dedim 7. cildin baskısı al dedim. <laughs> Sipariş verdikten sonra İtalyanca olduğunu fark ettim.
Ve İtalyanca bilmiyorum ben. Aranızda İtalyanca bilen varsa bana DM atsın, DM. Death Note'un 3 cildi. Bende Death Note'un birinci cildi ve defteri vardı. Onlar hala duruyor. Artı olarak 2 ve 3'ü aldım. Ama Death Note'un 3. cildinin cildi parlak, 2. cildinin parlak değil, 1. cildinin de parlak değil ama 3. cildi parlak. Bu yeni basım falan olduğu için mi anlamadım ama böyle çok 3. cildin böyle dokunurken çok hoş gelirken diğer ciltler böyle parlaksız mat. Gerçi mat da çok severim ama öyle bir bilgi vermek <laughs> istedim. One Piece sanırsam 1000 bölüm oldu. Şimdi ben de hani dedim ki şimdi mangasını mı okusam animesini mi izlesem? Ama uzun seriler okunmaz, ay izlenmez okunur demişti Ecmel Soylu. O yüzden ben dedim ki bari dedim birinci cildini alayım. Beğenirsem internetten devamını okurum diye düşündüm. Ama daha birinci cildini okumadım. Çünkü dediğim gibi elimdeki manga ve animeler bitmeden yenisine başlamayı planlamıyorum şu an. Yeni olarak manga koleksiyonuma Kelimeler Bahçesi eklendi. Kelimeler Bahçesi'ni de okumadım ama bu sanırım aşk mangası olduğu için dedim ki <laughs> aşk nerede? Ben orada. Çünkü ben yalnız, sap, terk edilmiş, reddedilmiş bir insan olarak kendimi aşklı şeylere adadığım için sanki 17 yaşındayım neye adadıysam artık. Hem ince hem içindeki resimler de dolu dolu olduğu için dedim ki bence bir şans verebilirim hani. Bundan <laughs> aldım. Vampire Knight. Vampirlere ve fantastik yaratıklar mı desem, canavarlar mı desem, onlara ilgim olduğu için, başlıkları vampir olduğu için dedim ki al dedim Ebru, hani bir şey kaybetmezsin. Sonuçta sadece bir cilt aldım. Ve bir cilt konusunu beğenirsem animesini izlersin. Ve sanırım animesi Netflix'te var. O yüzden mangasını okuyacağım. Mangasını beğenirsem animesine geçeceğim. Ve başrol burada da çok yakışıklıymış. Başrol mü bilmiyorum. Hani hepsi yakışıklı. Kız bile güzel. Ölüm ölümün kapısında. Bu kız da kadın da bayağı havalı ve seksi bence. Ben bunu okudum bir akşamda, hani bitirmiştim çerezlik olarak. Çünkü canım sıkılıyor. Telefonum şarjı bitmişti vesaire. Ben de bunu okudum, beğendim. Hani çizimleri falan da hoş ama bir tık ilk okumaya başladığımda bir tık anlamamıştım. İşte kim konuşuyor, kim kim falan filan. Çok anlayamadığım için bir tık karıştırdım. O yüzden bir kere daha okuduğumda çok daha iyi anladım. Hani böyle hoş çerezlik olduğunu düşünüyorum. Beğendim. I like it. Seraph of the End ilk 3 cildi hala duruyor ben. Yani hala duruyor dedim, devamını <laughs> almadım. Duruyor hala şu şekilde. Titan'a Saldırı. Titan'a Saldırı 1 ve 8 önceki manga vlogumda vardı. 9, 10, 11, 12 aldım artı olarak. Onları zaten bence bahsetmiştim. Ben bunun komple serisini tamamlamak istediğimi söylemiştim. 21, 22, 25, 26, 27, 28. Artı olarak sadece 28. cildi aldım. Bir de 9, 10, 11, 12, 21'i aldım. Onları da bu şekilde görüyorsun zaten. Burada ne konuşmam gerektiğini bilmiyorum asla. <laughs> Suikast sınıfı ilk 8 cilt. 3 cildi artı olarak 6, 7, 8'e aldım. Bunları zaten gördün.
Suikast sınıfının Türkiye'de basımı komple tamamlandı. 21 ciltte artık Türkçe'ye basıldı. Son cilt 21. ciltti. Ben bu önceki videoyu çekerken ilk 20 cildi vardı. 21. cildi yoktu. Ama çıktı. Ben de şimdi gene tekrar paramı biriktirerek suikast sınıfını tamamlamaya çalışıyorum. 6, 7, 8'de artı olarak yine almıştım. Onları da görüyorsun. Görüyorsun. Seninle Bir İlkim 1 ve 2. Bunun da 3. cildi artık çevrilmiş, son okuma yapılmış, yakında basılacak diye gerekçeler Instagram storiesinde paylaşıyordu. Bunu okudum. Bu hala duruyor yani. <laughs> Duruyor. Manga koleksiyonuma senin adım. İlk anime filmim sanırım buydu. İlk anime filmimi unuttum şu an. Totoro'ydu galiba ya da. Olsun, bu da çok güzel. Bunun animesi de var. Another birinci ve ikinci dönem. Bunu daha önce demiştim zaten. 3 ve 4'ünü almadım çünkü animesini izledim diye. Bu da manga koleksiyonumun nacizane bir parçası. Kitaplığımdaki son manga Kadın ve Kedisi mangası. Bunu da bir oturuşta okumuştum. Çünkü zaten yazıları da az, resimleri daha fazla, yazıları az. Hani böyle bu da ya ben anlamadım ya da çerezlik bir manga. Ya verilmesi gereken mesajı bir tık anlamış olabilirim. Yaşıma göre ya da anlamamış da olabilirim. Her şeyi yaşa bağlıyorum çünkü anlamayınca kendimi salak hissetmek yerine yaşıma bağlıyorum her şeyi ben. Kitaplığımdaki tüm mangalar bitti. Şimdi burada son 3 manga var. Onları da gösterip sana sayonara diyeceğim. Çok alakasız bir şey ama K-ON'la alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu K-On, ben bunu hemen söyleyeyim. Instagram'da hani böyle şey oluyor ya, Reels ya da TikTok'larda böyle bir sürü anime koyuyorlar. Sonra sen durduruyorsun, çıkan animeyi izle diyorlar. Biz Ali ile bunu yaptığımızda ikimize de K-On çıkmıştı ve izleyecektik. Ama bir türlü fırsat bulamamıştık. Hani konusunu vesaire bilmediğimiz için. Ondan sonra <laughs> mangası basıldı. Ve dedik ki aa dedik, Ali dedik şansa bak şimdi ben bunu okudum, beğendim. Yani tatlı bir şeydi. Devamı gelecek sanırım. Çünkü havada mı bitti? Yo. Bitti yani. Devamı gelecek bence. <laughs> Devam. Ben bunu okudum. Bunu Ali'ye vereceğim. Ali de okuyacak. Ondan sonra işte mangasının devamı gelsin. Mangasını okuyacağız, okuyacağız. Animesine başlayacağız. Full Metal Alchemist yani Metal Simyacı mangası. Full Metal Alchemist'i Netflix'te görmüştüm ve izleyecektim. Ama hangisini izleyeceğimi bilmediğim için araştırma yapınca mangasına sadık kalan Full Metal Alchemist berli bir şey başlayanmış. Ben dedim ki o zaman <laughs> ilk mangasının ilk cildini alayım. Ondan sonra okuyayım birinci cildini. Beğenirsem animesini izlerim. Beğenmezsem animesini izlerim. Ev Erkeğinin Yolu.
Ev Erkeğinin Yolunu Netflix'te ilk 5 bölümdür. 5 bölümü vardı. Ben o 5 bölümü izledim. Beğendim. Hani böyle tatlı çerezlik. Zaten hastaydım. İzleyecek başka bir şeyim yoktu. Ben dedim ki açayım bari bunu izleyeyim. Hani tatlı bir anime olsun. Bitsin. Animesi bayağı tatlı böyle komedi. Aynen komediydi. Ben de görünce dedim ki bari dedim mangası çıkmış, mangasını da alayım. İkinci cildi de sanırım en son çevrilmek üzereydi. O da çıkacak inşallah çok yakında. Benim mangalarım bu kadardı. Geçen manga videosunda Kahramanlık Akademi'mi de göstermiştim. Onları Ali'ye verdim. Ali onu set olarak biriktirmeye başladı. Bir de Ali'de 3 tane Rosario Vampir var. <clears throat> İlk 3 cilde. Bir de El Dünyayı Değiştirir diye roman var. Videom bu kadardı. Çünkü mangalarım bu kadardı. Bu videoda çok enerji olamadığımı hissettim. Neden diye sor. Çünkü pazartesiden beri hastayım. Hatta pazarı pazartesiye bağlayan gece asla uyuyamadım. Mide bulantısı, baş ağrısı vesaire vesaire. Çok gerekli bir bilgiydi bence bu. O yüzden hala kendimi rahat hissetmiyorum ama dedim ki istek görülen bence bir videoydu bu sürekli güncel manga videosu çektiği. Çünkü SS'leri bu sefer <laughs> almadım hepsini. Ama bence yorumlarımı okuyorsan anlarsın ki bence bu istek videoydu. Ben de daha fazla ertelemeden dedim ki artık Ebru bu videoyu çek. Hastasın, hasta değilsin, bu beni bağlamaz. Videoyu çek. Manga tanıtımlarını umarım <laughs> beğenmişsindir ya da videomu ya da samimiyetimi, samimiyetsizliğimi. Buralara kadar geldiğin için teşekkür ederim. 13.000 abone olduk, çok teşekkür ederim. Yeni geldiysen hoş geldin. Hep buradaydıysan burada olmaya devam et. İyi ki varsın. Seni seviyorum, seni de seviyorum. Kendine çok iyi bak, iyi ki varsın. En yakındaki kişiye dön de ki Ebru Aganer'in sana selamı var. O da desin ki aleyküm selam ama o kim? London goodbye.